Hadi, hadi. Yes. Yes. Vay be. Vay be. Yes.
Efendim komiserim.
Cinayet aletini buldum kardeşim. Şimdi stüdyoya gidin hemen. Stüdyoda kim var kim yok hepsini toplayın. Emniyete götürün. Çapraz sorguya alacağız hepsini. Tamam mı?
Emredersiniz. Ömer komiserim cinayet silahını bulmuş. Programdakileri almamızı istiyor hemen.
Hadi. Levent Gürsoy öldürüldü. Katilin kim olduğunu henüz bilmiyoruz ama Levent Gürsoy ile ilgili çok fazla şey öğrendik. Levent Gürsoy bakıldığında şaşalı bir hayatın ardında gibi gözüküyor. Ön planda ciddi bir holding, düzgün bir hayat gibi duruyor ama maalesef ardında yakınlarına, çalışanlarına uyguladığı şiddetli baskılar, onları maruz bıraktığı psikolojik şiddetler, mobbingler, maalesef korkunç psikopatlıklar, delilikler. Bir de böyleleri bu deliliklerini karşısındakine yansıtmaya çalışır. Biz bilemeyiz, onları böyle çok düzgün görürüz. Çok var ya, o kadar çok var ki. Maalesef dolu, dolu, dolu. Çok güzel. Emniyet güçlerimiz o kadar hızlı hareket ediyorlar ki şimdi yeni en son haberi size ileteceğim. Silah emniyet güçlerimiz tarafından bulundu. Levent Gürsoy cinayetinde kullanılan silah emniyet güçlerimiz tarafından açığa çıkarıldı. Levent Gürsoy'un katili kim? Araştırmaya devam edeceğiz. Yarın görüşünceye kadar sağlıcakla kalın. Farkında kalın.
Rahatlayabilirsiniz. Su ister misin?
Anne ben Bora'yla...
Ama sen daha hazırlanmamışsın.
Hiç hevesim yok. Annemle babam yan yana olacaklar. Kesin tartışma çıkar.
Üf, ya yapma böyle. Hadi kalk, kalk. Kalk. Şimdi hemen hazırlanıyorsun, tamam mı? Bir daha on sekiz yaşımıza giremeyeceğimize göre bugün çok özel. Bu akşam her şey değişecek.
Ya pasta kesip mum üflemek dışında bilmediğim ne var?
Özgürlük var. Bugün yeni hayatımızın başlangıcını kutlayacağız. Ha, bir de belki şarkımızı söylersin.
Madem özgürüm, ona ben karar veririm.
Hadi, hadi çabuk.
Ay tamam.
Abi ofisten birileri mi?
Çocuklar, karısı da gelip gidiyormuş ofise.
E kardeşi Orhan da gidiyor, nişanlısı da gidiyor. Hala herkes şüpheli konumda.
Amirim izninizle ben bunu incelemeye gönderiyorum.
Bu arada amirim, Duru'nun telefon kayıtları geldi.
Hı? Bir şey var mı?
H T S raporlarında Bora Demircioğlu ile görüşmeleri mevcut. Bir de arabayla giderken MOBESE'ye yakalanmışlar. Bora'nın arabası park edilmiş halde olduğu yerde öylece duruyor. Takipteki arkadaşlarla konuştum. Her tarafı aramışlar. Bora yok. Ne yapacağız amirim?
Hediye alacağız.
Af buyurun.
Hediye, hediye. Fırla, iki tane hediye al. Biri erkek, biri kız. on sekiz yaşındalar. Doğum günleri var. Fırla.
Tamam.
Fırla! Fırla!